Merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle PlayStation'da GTA 4 oynuyoruz. Evet, GTA 5 değil maalesef. GTA 5 değil. Bu videoda facecam yok. Neden facecam yok? İlk PlayStation videomda facecam olması istedim. Ama ben geliyorum yanınıza. Beni görüyor musunuz? Beni görüyorsunuz. Görüyor musunuz? Bakayım. Görüyor musun? Evet, şimdi burada GTA 4'ümüzün CD'sini size şöyle göstereyim. Şöyle Grand Theft Auto IV. İyiymiş. Bunu takıyorum. Vallahi ben hiç oynamayı bilmiyorum. Hiç yani. Artık bir şeyler yapacağız. Oynamaya çalışacağız. Evet, oynayacağız. Bakalım. Evet, tıklıyorum. Video kalitesi çok kötü olabilir. Haftada bir iki kere PlayStation'dan video gelebilir. Başka oyunlar da gelebilir. Şöyle oyunları size göstereyim oyun açılana kadar. Bunların tabi kutuları var da ben bu kutuları koyayım oyun açılana kadar bekleyin. Burada. Evet, sonra bunda. Oyunumuz açılsın. Biraz geç açılıyor, yapacak bir şey yok. Evet, şöyle oyunları göstereceğim. Oyun da açılıyor. Şu gördüğümüz, şöyle göstereyim. Neymiş? Need for Speed Undercover diye bir oyun. Bunu çekeceğiz. Bunları da çözeceğim. PlayStation'da bugün aldım onu. Yeni çözüm daha. Daha yeni GTA IV. GTA. İşte bunu şimdi oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunu da daha çözemedim tabii ki de. Tabii ki çözemedim. Bu oyunu hiç çözemedim. Evet, bu oyunu Los Angeles Most'te şöyle bir oyun. Evet, şöyle bir oyun. Bunu da hiç çözemedim. Evet, bunları çekeceğiz. Ha, bir de bunun içinde ayrıyetten Bir adet PES 2010 var. Ve PlayStation'da yüklü Minecraft var. Minecraft. Ondan sonra ne var? PES 2014 var. PlayStation'da yüklü. Arkadaşlar evet. Şurada joystick'imiz, kolumuz. Kolumuz. Daha her şeyimi tanıttım. Hatta bunları size bir ara video yaparım şimdi. Şu kamera galiba. Şu anda analog kamera. Facecam yok. Facecam'i nasıl yapacağım bilmiyorum. Bulacağım. Çünkü bilmiyorum. Daha arkadaşlar ben PlayStation'ın içinden ekran görüntüsü çekmiyorum şu anda. Bunu sanmayın. Neden? Neden? Çünkü arkadaşlar size söyleyeyim mi? Çok pahalı cihaz. Ne yapacağız oğlum şimdi? Burada ne diyor? Abi yemek yiyor bu. Herhalde. Ben de şöyle oturayım bir yere. Bu şimdi yemek yiyor galiba. Ben ne yapacağım şimdi kanka? Bak şu kamera yanlışlıkla buna dokunuyorum. Bu yürüyor. Hızlı koşu. Bak hızlı koşu. Nasıl hızlı koşuyor bu? Hey. Evet hızlı koşuyu daha bulamadım. Yorumlara yazarsanız sevinirim. GTA 4'te hızlı koşu. Nasıl koşuyor lan bu hızlı? Tamam boş ver. Bu ne? Aa üçgen biniyor arabaya, tamam. Bindim. Hangisi araba sürüyor? Bak Allah kahretsin. Abi dövme bizi. Abi biz nasıl vuracağız? Hangi tuş vuruyor? Vur bu. Kare yuvarlak hangisi? Aa yuvarlak vuruyor. Tamam vur. Vur. Aa al sen beni dövdün. Al. Al al moruk. Aa çaça. Vana ana. Lan ben kimi dövüyorum? Vur vur. Vur koçum. Lan oğlum kavga etmiyorum. Ben edemiyorum kavga. Öldürecek bizi. Geber artık. Yeter. Of iyi ki bu arabasını aldık. Bin şu arabaya. Neydi üçgende? Üçgen. Öyle şimdi. Nereye gideceğim şimdi? Aa şurada bir demin şey çıktı. Geri bir dönelim. Dönebilsek. Bu geriymiş. Tamam. Oh. Çok kötü araba sürüyorum. Kalite nasıl videoda? Ya benle aynı yani. Şu anda siz benimkinin aynısını izliyorsunuz. Lan şuradan dönecektik. Olsun şuradan döneriz biz de.
Biz de buradan döneriz diyeceğim. Biz nereye girdik? Allah Allah Allah, arabadan in. İn çabuk. Çabuk. Burası ne kadar karanlık. Çık buradan. Araba patlayacak. Mal. Hızlı koş. Hızlı koş. Deli. Mal. Yürü. Ne yapıyor bu mal? Evet, bu mal ne yaptığından hiçbir şey anlamadım. Ya hızlı koşmayı çok istiyorum arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Hızlı koşmayı istiyoruz. Ben şimdi kameraya bakıp izliyorum. Oha, kırmızı arabayı gördünüz mü? Yakmıyor mu? Ben buna binmez miyim? Binerim tabii ki de. Bırakın lan. Bomboş araba benim tabii ki de. Bin artık.
Arabanın üzerine koysun
Lan arabada bir şey mi sönüyor? Biz şimdi hangi yoldan? Buradan direkt gideceğiz. Buradan döneceğiz. Ha burada, tamam, buraya geldik. Güzel. Oyunu çözmeye başladım. Evet, oyunu çözüyorum. Ha, burada bak konuşuyorlar diyor. Ne yapıyor, ne ediyor, ne misin? Tamam, yes. Ha tamam, dur bir. Tabii canım. Ha şunu diyorsun sen. Tabii oğlum ya, ben de onu diyorum. Mal kimi diyeceğim. Tamam, konuşma. Konuşma yeter. Şimdiden 7 dakikalık video oldu. Ne yapacağız, buna mı bineceğiz? Binelim kanka. Roman'ı kara mı götürün? Araba diyor. Roman'ın arabası diyor. Intro mu diyor. Ne diyor lan bu mal? Bu kamerayı yine unuttuk. Güzel ayarlayalım kamerayı. Evet. Şimdi nereye gideceğiz? Çekilin yolundan. Araba kullanmayı bilmiyorum. Ehliyetim yok benim. Ehliyetim yok. Evet, benim ehliyetim yok. Arkadaşlar şu anda bu videoyu kaçta çektiğimi hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Şu anda saat 12. Evet. Ses olursa kusura bakmayacaksınız artık. 2 gündür video atmıyorum. Facecam'de bulacağım. Benim tabletimin kamerası çok kötü. Biliyorsunuz. Bilmeyen yok zaten. Şakacı. Artık bir şekilde onu da çözeceğim. Gündüz çekeceğim oyunları. Evet, gidiyoruz. Güzelmiş lan GTA 5'te bir farkı yok. 5 alacağım ben ya, siz rahat olun. PES alacağım birkaç güne. Evet, babam bağırmaya başladı bile odada.
Evet babama <laughs> suslar. Evet, geri geliyoruz, tamam.
We got loan sharks after us.
Sıkıntı yok.
Roman,
Oğlum nereye gideceğiz? Tam buradayız. Adam indi, tamam. Diyor ki git şuraya bak. Bir de emir ver. Gel şuraya bir de facecam olacaktı diyeceğim. Face Roman artı yazıyor, evet. Anlayan varsa yorum. Telefon mu çalıyor? Yok. Ne oldu ya? Ne yapacağız? Etrafımda dönüyorum. Evet. R mi? Neresi? Wow. Aa.
Ne var orada bu?
Aa, ne yapacağım? X. Tamam, X.
It's all quiet out here, Roman.
Ha, ne yapıyorsun Roman? Roman Reis'in kardeşi işte Roman. Ha. Ha sen şunu diyorsun. Kameranın önüne geleyim mi? Kameranın önüne geliyorum. Evet, şimdi ne yapacağız? Lan mal geri gel. Ne yapmamı istiyor bu benden? Anlamadım ki. Ha şuraya geleceğiz. Tamam bekle. Abi bekle. Ha o sarı şeyi mi alacağız? İyi de Roman'ın karı diyor. Ne diyor lan bu? Ya bir kalksa bir düzgün dur. Bu sarı noktaya geleceğiz. Tamam bin kanka arabaya. Taksici bas git bak. Zaten oyunu çözemedim. Evet. Gaming the Open. He az da ileri al, az ileri al. Orada bir yazı gelmişti. Bir yazı. Ne diyor?
<laughs> İngilizce yazıyor ya.
Here are the loan sharks, of course.
Ne yapacağız oğlum? Sıkış mıkış. Ben gidiyorum oğlum. Gambling. Ya ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapacağım ben burada? Bu oyunu çözmek istiyorum. Lan birinci bölüm. Onu mu toplayacağım oğlum? Ne yapacağım? Roman'ın arabasına biniyorum. Bir bok değişmiyor. Gidiyorum işte onlar. Ne yapacağım lan? Adam gibi söyle oğlum oyunu ya. Boktan bok. Gaming den diyor. Niye? Bunları mı toplayacağım? Ne yapacağım? Bunlardan mı kaçacağım? Bunların babasını mı bulacağım? Bu ne biçim bir şey? Evet bulacağız. Sıkıntı değil. Evet video şimdiden 11 dakika oldu. Bu video çok malcı olabilir.
Ama yapacağım. Burada mı duracağız oğlum? Tam üstündeyim şu anda bak. Az daha kaydırırsak şöyle. Sonra geri gelirsek. Lan. Bu görevi yapan var mı? Yorumlara yazsa. Biz bu görevi yapamayacağız. Tamam bak kanka. Tamam kanka şuraya gidelim biz. Tamam. Evet. Dur ne diyor bu? Geri gel. Tam üstünde dur. Pone Roman. Roman'ı ara diyor. Tamam. Kanka Roman nasıl aranıyor? Bir. He Roman. Ha çözmeye başladım galiba. Bu Roman'ı çağıracak. Roman onları
Two guys are going in the store.
He ne yapıyorsun, ne diyorsun, iyisin. Ben neyim işte, ne olsun. Aynen kanka. Ya daha ne olsun. Heh, oh be yaptık sonunda, ne boktan oyunmuş bu be. Bu malı nereye götüreceğim? Lan bir de ateş ediyorlar. Bir de bunun çeteyle. Oha. Bas. Bir de bunlardan kaçması var. Zaten oynamayı bilmiyorum. İlk görev de bu kadar zor olmaz. Allah kahretsin, bir daha yapamam bu görevi. Böyle mal bir görevi bir daha yapamam. Koşma abi, benim gözümü açın. Milleti ezmek istemiyorum. Ben şiddete karşıyım. Oha araba patlayacak. Hayır. Sakın. Sakın araba.
Arabayı önüne geçsin.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Şu görevi yapalım. Lan ben sabahtan beri bu görevle uğraşıyorum. Dedim artık videosunu çekeyim. Evet şu oyunun hızlı koşmasını falan yorumları yazın. Bir de ben şuraya gelene kadar video like atalım. Yine yolu kaçırdık. Allah kahretsin. Bütün şehir benle şey oldu artık. Ne oldu lan benden? Hepsi sinir oldu. Roman'ın arabası patlayacak. Lan patlıyor. Geldik. Sonunda be. Sonunda be. Sonunda. Evet. Görmüşsünüzdür. Daha bitmedi bir de. O arabayla gitmem ben. Ya şimdi ne yapacağım? Allah kahretsin sizi. Şimdi ne yapacağım? Bitti bir görev. Görev. Adam hızlı koş. Abi sıçtım senin çarkı. Gel buraya gel. Gelsene sen buraya. Bir de özür dile. Gel gel. Gel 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 gel. Oğlum. Arabanı ben de çalarım. İn şimdi arabası. İyi oldu. Şimdi benim bir görevim var. Bana bulaşma. Ya bak abicim. Bak hız. Bak oğlum bak vurma. Al bak.
Öldük. Öldük, Allah kahretsin. Bana bulaşmayacaktı o. Yeter. Yeter, oyunun boku çıkmaya başladı. Bu ne? Yeter artık. Çok sıkıldım. Nasıl bir oyun bu? Lan görev boşa mı gitti lan? Ne diyor lan bu? Evet arkadaşlar, kamerada bir sorun oldu. Neyse kapandı. 4 dakika sürem. Hayır lan. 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 Düştük çukura mı? Aha. Buradan nasıl çıkılıyor acaba? Oğlum burası ne lan? Burası ne ya? Oha, oraya nasıl dur bakayım, in arabadan. Tırman aslanım. Hangisi tırmanıyor? Kim bilir hangisi. Tırman, tırman, tırman. Bu zıplıyor kesin. Bu zıplıyor değil mi? Yok. Zıpla, zıpla. O arabaya biniyor, onu biliyorsun. Tamam gel. Bu mu? Bu zıpla, zıpla. Dur kanka, zıpla kanka. Ona, oha şurada para var. Ne biçim yerlere geldik biz? O ne lan? Nasıl? Aa, şurada yol var. Yürü be, yürü be aslanım. Yürüyoruz. Yürüyoruz. Çok yavaş. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Yorumlarınızda bunda nasıl hızlı koşulur? Bunu nasıl oynar tuşlarını falan bana gösterirseniz beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar. Şuradan çıkacağız. Abi hızlı koş. Şimdi bütün tuşları sayacağım. Tek kamera hariç. Evet, kamera. Evet arkadaşlar. Bence bu görevi biraz sonra oynayayım. Videodan sonra. Çünkü ben bunu bitirirsem bu video bir saatlik video olabilir. Ama çözeceğim. Daha iyi olacağız. Ya da çözmeme gerek yok. GTA 5 alacağım ki. Aynen. Adama ne kızıyorsun lan? Daha hızlı koşmayı bilmiyorsun lan.
Bunu mu diyorum? Bak. Vay. Vay, bu tekme atıyor, bu yumruk. Vay, yeni özellik buldum. Şunun ikisine basıyorum. L1 L2. Acaba şunu üç. Bak bak bak, sıçacağım kadına. Bir yaklaş. Yürümesi bozuldu. Abla bir dur teyze. Evet, televizyon kapanacak. Televizyon kumandasındayız. Evet. Dur abi. Abim. Abim. Abim benim. Abim. Aa, polis. Polis abi. Polis abi, teslimim. Olmuyorum oğlum. Yakalandık. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Aşağıdan videoya like atmayı, like atmayı da bilin. Bu videoya like atmayı. Vallahi bunu söylüyorum. Bu videoya like atmayı, oynamayı bilmediğim için. Ama videoyu yine de siz likelayın. Yine de likelayın arkadaşlar. Oynamayı bilmiyorum diye benim suçum ne, bugün aldım ama. Tamam arkadaşlar. Evet, şimdi değişik oyunlar gelecek. WWE 2K16. Bunu da yakın zamanda alacağım değil mi dostum? Dostum. Alacağım işte yakın zamanda. O zaman arkadaşlar rahatlıkla bütün oyunu PES 2016 almayacağım. FIFA da almayacağım. FIFA Eylül'de çıkıyor. Hem de PlayStation 3'e çıkıyor. Eylül ayında arkadaşlar idare edin. Şimdi ben bununla idare ama değişik. Ben yine mobil oyunlarıma devam edeceğim, evet. Böyle sorarlarsa mobil oynama devam edeceğim. Ve videoyu sonlandırdım. Ve videoyu sonlandırdım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz. Bye bye. Dur bir kere. Şöyle yapalım. Bye bye.